Çay içer misiniz? Kardeşim.
Şey yapalım abi ya sonra.
Yerli. Manava acilen 5 tane yerli çay.
Tamam.
Yeşil yeşil. Hay maşallah, hay maşallah. Yaradana şükür abi. Taze. Yeşil yeşil abi. Buyurun. Tazeden abiler. Ver arkadaşınkini de ver.
Kime kime veriyorsun? Sen ver abi, ben alayım.
Ver, koy buraya istersen gel.
Anıl abi. Faysal abi psikologdan geliyor, incinmişsin demiş ona. Ama bu espriyi bilmiyor demek. Anla abi anlat arkadaşlar.
Erikler Türkiye piyasasına girmiştir. İlk ürünümüzü vatandaşlarımıza sunuyoruz. Canı çekeni bekliyoruz. Özellikle hamileleri bekliyoruz. Yerli eriğimiz. Yeni çıktığı için ve Türkiye'de çok nadir olduğu için biraz haliyle biraz yüksek. Ama diyelim 700 kilo 700 ile 1000 lira arası değişiyor. Paketler 50 ile 75 arası. Gramajına göre ayarlanıyor. Ürünümüz yerlidir. İthal değildir. Türkiye'de ilk çıkan Mersin Mut tarafından geliyor. Yerli Türk eriği, ithal değil. Papaz eriği. Biraz tadında biraz sıkıntı var. Haliyle kabuğu biraz daha yerlinin ince, sulu, aroma oranı daha yüksek. Havalar ısındıkça fiyatlar haliyle düşer. Talep şu an için çok, mal az olduğu için fiyat anormal yüksek. Ha ne olur? Havalar ısındıkça fiyatlar otomatikman düşer. Mal da çoğalır. İlerleyen günlerde daha da düşer. Vatandaşlarımızı bekliyoruz. Tazeden yeşil yeşil abi. Dalından özel mi güzel mi abi? Yeşil yeşil. Papaz erik çıktı abi, buyurun buyurun. Tazeden abiler buyurun. Tazeden abiler yeşil yeşil dalından abi. Buyurun. Erikçi Nizami geldi abi. Nizami Manav. Buyurun. Buyurun abi, buyurun buyurun buyurun. Yeşil yeşil.